Vay be! Mahallemizde bir kahraman yetiştirmişiz de haberimiz yokmuş be Eko.
Abi biz ne kahramanlar gördük. Ömer ne yapmış? He? Ufak tefek bir çocuğu sudan çıkarmış. Asıl gelsin bizden canını kurtarsın da o zaman görelim kahramanlığını.
Öyle bir şey yok. İbreti alem için şu meydanda kemiklerini kıracağım onun. İbreti alem için.
Hayırdır? Ha? Arkanda kim var da böyle dayı dayı konuşuyorsun lan?
Ömer. Yüreğimden, bileğimden başka bir şeye güvenmem ben. Ama sen bu çakalları arkana almışsın. Mahalleliye güvenip bana atar gider yapıyorsun ha? Oğlum bak. Bunlar Ali'yi sattıkları gibi seni de satarlar, haberin olsun.
Beni abilerine götüreceksin. Ya seve seve ya da anladın.
Ulan var ya, kimden bahsettiğinden haberin olsa besmele çekip öyle konuşursun.
Anlat öğrenelim Murat.
Ömer, babanın hatırı var. Kendini harcatma, çek git. Bak ben en fazla kemiklerini kırarım. Ama onlar doğduğuna pişman ederler, anlıyor musun?
Oh! Oh! Kalk ayağa! Kalk! Lan! Lan ben şimdi senin pekmezini akıtmaz mıyım lan? Oh!
Yavaş oğlum. Bir daha seni bu lokalin önünde görmeyeceğim. Buraya çay içmeye bile gelmeyeceksin.
Bırak! Bırak! Kalk lan! Ulan! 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 Burayı sana bırakırlar mı sanıyorsun? Sülaleni kuruturlar senin. Yine de burayı sana yar etmezler. Yar etmezler.
Ver lan anahtarları.
Reis ben de geliyorum. Ver!
Hamza kal. Gidelim bakalım bırakıyorlar mı bırakmıyorlar mı? Görelim Murat. Yürü! Lan bırak! Yürü! Lan bırak! Lan bırak!
Oğlum manyak mısın sen? Bırak beni! Manyak mısın oğlum sen? Öldürürler diyorum lan! Kafamıza sıkarlar!
En fazla ölürüz Murat. Amma tırstın ha. Yürü!
Ulan bırak!
Yürü!
Lan bırak!
Lan yürü!
Lan bırak sana!